Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Selamlar. Selamünaleyküm. İyi misiniz? Vallahi şükür işte.
Hoş geldin.
Merhabalar, nasılsınız? Hoş geldin. Merhaba, merhaba. Ne derler? Allah şekliniz bol yapsın derler. Dayı nasılsınız? Adam biliyor onu danışman. Bir de kendi de para alacak. Zehri de kendi satıyor. Mesela bayırda bir de traktörün girmesi zor olan bir yerdeysen mesela hani birkaç defa indir geri götür et öyle olur belki de ama yüksek tandans yani plantasyon tarım yapılan yerlerde yapamazsın o işi. Güzel yapmışsınız ya. Ara çapası mı yapıyorsun?
Ara çapası. Otlarını alıyoruz.
Ot bayağı ot olmuş. Kökünden alıyoruz değil mi?
Evet. Otları kökünden söküyoruz.
Bak şöyle ver, ben sana bir göstereyim. Bak şimdi şöyle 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 hızlı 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 götürürsün sen.
Bak biliyor Köylü olduğu belli biliyor bak.
Hızlı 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 Böyle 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 alacak. Böyle bunları. Evet. Öyle hafif hafif yaptın mı hiç yormazsın da kendini çok.
Evet.
Kabak.
Vallahi çok da güzel oldu.
Kabaklar güzel olmuş. Vallahi şu güzel bak.
Diken olmaz bunu bilmez mi? Biliyorsun. Diken olmaz. Ama zamanı yani. Geç olsa da olmuş yani. Güzel yemek yapsak olacak.
Böyle tık yaptım eline geliverir.
Böyle var başkanım.
Değişik bak rengi.
Bir iki tane değişik var. Hiçbir şey yok. Yeşil dikilmemiş.
Evet, bir de ne derler ona?
Güzel ama kabak.
Kabağı. Evet.
Ürünler mi?
Evet, tarlamızın ürünü yetiştiriyoruz, çıkartıyoruz.
El emeği, göz nuru.
Aynen.
Kabağımız var. Ayşe kadın var. Topak patlıcan var. Normal patlıcan var. Ya yeter ki vatandaşlarımız şey yapsın, kendi tarlalarını işlesinler. Tarımla iştigal olsunlar. Hobi bahçesi yapmasınlar. Tarımdan da para kazanabileceklerini görsünler. Bak buradaki çiftçimiz buradaki tarlasında, küçük tarlasında şuraya baktığında burası 5 dönüm en fazla toplasan. Kaç dönüm burası abi?
15 dönüm.
Ama işlenen yer burası 5 dönüm bile yok değil mi? Var mı? Anca 5 dönüm.
Tabii ancak 5 dönüm yani.
5 dönümdür yani.
Evet.
İşte buradan bile para kazanılıyor.
Evet.
Kazanıyoruz ekmeğimizi buradan yiyoruz.
Alabaşta
Tabii işte. Evet.
Alabaş
Şimdi bizim köyler bölgemizde şu anda gördüğünüz üzere gerçekten çok verimli arazilerimiz var. Fakat son zamanlarda hobi bahçeleri adı altında buralar betonlaşmaya doğru evrilmeye başladı. Biz de bu topraklardan tarım yapılarak para kazanabileceğini burada yaşayan köylülerimize göstermek istedik. Bu sebeple bakın buradaki çiftçi köylümüze ciddi bir destekte bulunduk. Burada fidesini aldık, gübresini aldık, işçi desteğinde buluyoruz. İmece usulü gelip burada köylülerimiz kendi tarlalarında imece usulüyle çalışıyorlar. Ve sonucunda da burada gördüğünüz üzere gerçekten çok olumlu bir hasada doğru gidiyoruz. Mesela burada şu an gördüğünüz üzere lahanasından kara lahanası, karnabaharı, kabağına kadar birçok ürün var. Bu ürünleri satarak çiftçimiz para kazanacak ve sonunda bu arsalarını, bu arazilerini betona dönüştürmemiş olacak. Bunu sürekli bir şekilde her yıl bu ekimi, hatta şimdi burada şu anki ekim bunlar olacak. Ardından mesela ıspanak gelecek. Yani tarlalar, bu topraklar o kadar verimli topraklar ki bu topraklardan yılda 4 defa 4 çeşit ürün alabilirsiniz. Yeter ki işlemeyi bilmek ve destek olabilmek köylümüze. Biz buradan çıkan ürünleri de, köylümüzden çıkan ürünleri de kendimiz alıyoruz. Sonrasında gerek sosyal marketimizde gerekse de vatandaşlara uygun fiyata ulaştırabileceğimiz noktalarda satışını gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde hem çiftçimiz, üretici köylümüz kazanıyor, hem aynı zamanda tüketici de uygun fiyatlı sebze, gıdaya en taze şekilde ulaşmış oluyor.
Doğma büyüme buradayım. Babadan kalma arazimdir. Yani önceden İzmir'de aşçılık yapıyordum. Emekli oldum. Tekrar buraya geldim. 10 senedir çiftçilik yapıyorum. Her türlü ürünü kendimiz yetiştiriyoruz. Bu sene Buca Belediyesi'nin yapmış olduğu katkıdan dolayı teşekkür ederiz. Fidanları getirdiler, işçiyi getirdiler.
Yani bütün destek gübreyi getirdiler, destekleme yaptılar. Biz yetiştireceğiz. Tekrar onlar yenikten geriye bizden ücretli olarak alacak ve satışlarını yapacak, halka sunacaklar. Hem vatandaş kârlı çıkacak hem biz kârlı çıkacağız. Hem işten anlıyor, nasıl yapılacağını biliyor. Yani bize de bazı şeyleri gösterdi. Ondan dolayı teşekkür ederiz.